Evet dostlar, herkese merhabalar. Buff zibritlerimiz çok şükür geldi. Yaklaşık beş gün karantinada kaldılar. Gerekli vitamin desteklerini yaptık. Hiçbir problemleri yok. Çok şükür. En çok sevdiğim renklerden birisiydi. Yaklaşık bir aydır almaya çalışıyordum. Çok şükür şu anda aldım. Çok mutluyum. Hiçbir sağlık problemleri şimdilik yok. Sadece fabrika fenni, fenli yemi yemiyorlar. İnşallah buna da alışacaklardır. Tavuk on aylık, horoz on iki ayı devirmiş. Aldığımız abimiz öyle söyledi. Çok memnun oldum dostlar. Yani bunlardan kümesinde bir on on beş tane olmasını istiyorum. Çok güzel bir renk. Hani düşünsenize şunun bir brahması olduğunu düşünün. Şu rengin bir brahması olduğunu düşünün. Çok güzel. Horoz da maşallah var, cengaver. İnşallah bunlardan üretiriz dostlar. Ya ben çok beğendim bunları. Favori ırkım. Yani zibritlerin içinde herhalde en güzelleri diyebilirim. Hani en çok tutulan da bu. Bu sene bayağı bir sükse yaptı. Hani ben sükse yapmaktan ötürü almadım. Yani seviyordum. Daha önce de kümesimde e, pazardan almıştım. Vardı ama bu kadar hani kaliteli değildi. Bunların kalitesi muhteşem. Elimden geldiğince size A kalite hayvan alıyorum. Yani hayvandır, ufak tefek problemler olur. Hani damızlık da olmayabilir bazı hayvanların. Yani orijinal diye bir söylem var. Ben buna katılmıyorum arkadaşlar. Bütün hayvanlar orijinaldir. Sonuçta bir can taşıyor. Sadece renk skalası gözünüze uymuyordur. Yani her ikisi de tavuktur. Görsel olarak gözünüze uymayabilir. Onun için orijinal olup olmadığını pek de e, söylememek lazım. Çünkü onlar da sonuçta bir canlı. Orijinal de olsa olmasa da tavuk besleyen herkese kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Herkes hak ettiği, istediği hayvanı alabilir. Hiçbir problem yok. Ama ben bunları çok beğendim. Kızım hoş geldin. Fıstık hoş geldin. Şimdi bunlara isim de bulacağız arkadaşlar. İsim önerileri alabilirim. Ama ismini şimdi koymayacağım. Ama siz yazabilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunu, bu ikisini şuraya koydum. Herhalde büyük ihtimal burada da kalacaklar. Bunlara bir tüneklik yapacağım. Şöyle bir toprak koydum. Bahçeden toprak getirdim. Amcamın oradaki bahçeden. Altlarına toprak koydum. Yani bir artı bir için bence gayet normal, yüz yirmi santime altmış santim genişliğinde bir artı bire yeter bence. Bir tek tüneklikle e, folluk kaldı. Onları da koyduktan sonra bence burası onlara yetecektir. Şöyle göstereyim.
Çok mutlu oldum dostlar bunları görünce. Hani bu kadar kaliteli de beklemiyordum açıkçası. Hani zibrit ol, buff zibrit olsun da nasıl olursa olsun demiştim ama Allah gönlüme göre verdi. Çok şükür buldum. Horoz da yiğitleniyor maşallah. Aferin sana. Daha önce bir artı bir buldum. Horozunun, horozun gözü kör olduğunu söyledi. Söylediler. Ondan sonra onlardan vazgeçtik. Tam hayallerimiz gerçekleşmedi derken bunları buldum. Buradan Mustafa Mümtaz abimize çok teşekkür ediyorum. Kendisini kuzeninden aldık. İsmail Arpay'dı galiba. Tam ismini hatırlamadım, özür dilerim. Mustafa Mümtaz abimiz destek oldu. Astrolopları aldığımız abimiz. Bu arada Astrolop civcivlerin üç tanesi gelir gelmez ertesi günü öldüler. Çok zayıf düştüler çünkü e, havalar soğuktu. Dışarıda da bir yarım saat kalmışlar. Üst üste binmişler. üç tanesini öldürdük. sekiz tane kaldı. Ama diğerleri maşallah var. üç tanesi blue. Bu arada sizlere hiç Miro güvercinleri göstermedim. Mirolarımız da burada. Hiçbir sağlık problemleri yok. Mirocu dostlar eleştiride bulunabilir. Ben de işin içine girdikten sonra eksilerini görebiliyorum arkadaşlar. Mesela eksilerin ne dersek göğüs renkleri biraz daha altınsı olabilir. Yani o kadar da kötü değil ama başlangıç için bence gayet normal. Bakalım yavru alabilecek miyiz? Yarından itibaren bütün hayvanlarımıza tüneklik yapacağız. Bunları böyle bir sistem yaptım. Zaten geceleri bile burada kalıyorlar. Ben tekrardan şöyle yerlerini alıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim, evet. Şuraya giriyorlar. Ama buradan çok mutlular. Demek ki neymiş? Güvercinlere mutlaka ve mutlaka tüneklik yapacağız. Şurada da tüneklikler var. Nereden gösterebilirim? Şöyle göstereyim. Evet, görüyorsunuz şuraları. Burada da tüneklikler var. Bir de kafese yaptıktan sonra mirolarda mutlu olacaklardır. Ya arkadaşlar şunların güzelliğine bakın ya. Ya çok güzeller. İnşallah bundan yavru alırım ben. En az bir sekiz on tane yavru düşünüyorum yani. sekiz tavuk. Yani elli tavuk olsa yok demem. Hem küçükler, ekonomikler, hem de renk olarak çok güzel. Renk pigmentleri çok güzel. Abimiz zaten söyledi. Ee, özellikle tavuğun koyu olanını gönderiyorum sana dedi. Yani kendi üretimine koyduğu sekiz artı ikinin içinden sağ olsun bunu seçti. Tabii ki Mustafa Mümtaz abimizin sayesinde. Aslanım benim be. Horozun rengi tavuğa göre biraz daha Zayıf, açık renkli ama birbirlerini tolere edeceklerdir. Çünkü tavuğunki de koyu. Evet dostlar, ben çok memnunum böyle bir hayvanlara sahip olduğum için. Belki bunların yavrularından da ileride çekiliş vasıtasıyla sizlere sahiplendirebiliriz. Bunu da buradan size ileteyim. Arkadaşlar, kanalımızın büyümesi lazım. bin abone olmaya az kaldı. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli kişi kaldı. Videolara yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Bir an önce hedef kitlemizi büyütüp daha fazla dostlara ulaşmamız lazım. Bunun için sizin desteğinize ihtiyacım var. Lütfen bizi yarı yolda bırakmayın. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.